Uyudu mu?
Uyudu. Ona Osmanlı mutfağındaki baharatlarla ilgili bir masal anlattım. Hemen uykuya daldı.
Kitaplarıma bir hakaret sezdim sanki.
Yok canım, olur mu öyle şey? Yani belki bilinçaltına yerleşir de böyle senin gibi güzel bir aşçı olur falan diye düşündüm. Bir dahaki gelişimde kendi kitaplarımdan da getiririm. Belki müzisyen olur.
Bulut'un buraya bir dahaki gelişinde sen de burada olacaksın demek.
Evet. Ben zaten Bulut için buradayım. Ve Bulut'un bana nerede ihtiyacı varsa orada olmaya devam edeceğim. Ayrıca ablamla konuştum, iş bu sefer çok ciddi. Aklınızı başınıza toplayın. Siz neden boşanıyorsunuz?
Deniz.
Deniz, senin tek derdin Bulut mu gerçekten? Buna inanmamızı mı bekliyorsun?
İstediğine inanabilirsin.
Ben ne gördüğümü biliyorum.
Ferit, Deniz sakin olur musunuz?
Sana gerçekten bir şey anlatmak imkansız. Gerçekten boşuna uğraşıyoruz. Gidiyorum ben.
Deniz bekler misin? Deniz.
Deniz tamam, sakin.
Deniz bekle.
Ee, şimdi ablam da gittiğine göre eğer iki dakikanı ayırabilirsen seninle önemli bir şey konuşmak istiyorum.
Deniz. Deniz bekle. Sana bir şey söylemem lazım. Bu boşanma...
Evet.
Ben Ferit'i sevmediğim için boşanmıyoruz biz. Ben Ferit'i çok sevdim. Hep de seveceğim.
Peki o zaman neden boşanıyorsunuz? Ya bu çocuk oyuncağı değil ki, küçücük bir çocuğun hayatı söz konusu.
Öyle gerekiyor Deniz. Boşanmak zorundayız. Bu Bulut'u ya da Ferit'i sevmediğim anlamına gelemez.
Nazlı, senin ne kadar acı çektiğini görüyorum. Ferit abinin ne kadar acı çektiğini görüyorum. Sizin birbirinizin nasıl sevdiğinizi görüyorum. Hep belliydi. Ben görmek istemedim. Al.
Senin Ferit abi tutuklandığı gün karakolda düşürmüştün ya.
Sen almıştın.
Ben almıştım. Ya seninle ilgili ne zaman umutsuzluğa düşsem her şey çok güzel olacak diye ona bakıyordum. Her şey çok güzel oldu. Ama farklı bir şekilde. Bak Nazlı, ben bütün inatlarımdan vazgeçtim. Senden vazgeçtim. Ferit abi bunu görmek istemiyor ama bu böyle. Ben seni unuttum. Ve huzurluyum. Artık sen benim arkadaşımsın. Ferit abi abim, Bulut yeğenim. Ve hiçbirinizin üzülmesini istemiyorum. Ama özellikle Bulut'un. Bulut'un o Hakan'ın eline düşmemesi için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. Özellikle sen ve Ferit abi. Artık bir karar verin ve harekete geçin. Çünkü vakit daralıyor.
İşte hepsi bu.
Otur Asuman. Sen de burada olsan daha iyi olur. Ferit, sanırım artık konuşmamız lazım.
Geç bile kaldık Nazlı.
Haklısın. Ama konuşamadım işte.
Biliyorum. Her şeyi öğrendim. Biliyorum ama yine de bir türlü anlayamıyorum. Sen ne yapıyorsun Nazlı?
Kimseye zarar vermeden ailemi korumaya çalışıyorum. Ama her seferinde birileri zarar görüyor gördüğün gibi.
Biz neyiz Nazlı? Ben senin neyinim? Neden bunca problemi tek başına yükleniyorsun? Neden bana gelmiyorsun? Aklım almıyor. Yani anlamaya çalışıyorum ama bizden nasıl bu kadar kolay vazgeçtiğini anlayamıyorum.
Vazgeçtim mi sanıyorsun? Gerçekten vazgeçmedim. Konuşmaya çalışıyorum.
Boşanma davası açtıktan sonra mı? Neden bana güvenmedin? Hakan'ın sana, Asuman'a, bize, Bulut'a zarar vermesine nasıl izin verdin?
Korktum Ferit. Nesini anlamıyorsun bunun? Korktum, çok korktum. Kardeşime zarar verir diye korktum. Ne tarafa kaçacağımı şaşırmıştım, anlıyor musun beni? Bir tarafta kardeşimin hayatı vardı, bir tarafta sen vardın, Bulut vardı.
Seni tam bulmuşken bencilce dışarı atabileceğimi mi sandın? Ama diğer taraftaki kardeşimdi benim Ferit. Canımdı, kanımdı.
Tamam, tamam. Merak etme. Her şey düzelecek. Bir çaresini bulacağız. Hiç kimse zarar görmeyecek. Sana söz veriyorum. Sorun değil, merak etme.
Bak şunlara bak, ne oluyor şu anda, ne oluyor burada? Gel ben sana her şeyi anlatacağım. İçeri geç, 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 geç.
Nazlı, sen çok güçlü bir kadınsın biliyorum ama birlikte her şey çok daha kolay olur. Bundan sonra benden bir şey saklamayacağına söz ver. Her şeyi birlikte çözelim.
Çözelim. Özür dilerim. Seni çok seviyorum. Hayatımın en kötü günleriydi Ferit. Ben Asuman'ı hapse nasıl gönderirim diye düşünürken onu gerçekten kaybedecektim Ferit. Onu çatının kenarında gördüğüm o an.
Tamam, düşünme artık bunları. O aşağılık Hakan yaptıklarının hesabını verecek ama şimdi bu gece hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Yanımdasın, yanındayım. Bu yeter.